Bu dersimizde sizlerle AYT Matematik planlı ders föylerinde 10. föyümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Konu başlığımız yine koşullu olasılık. 9. föyümüzde koşullu olasılığı biraz gördük. Şimdi bugün bunu bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar yeni başlığımızda ne demiş? Bakın, basit olay ve bileşik olay nedir? Bunların tanımını yapmış. Deneyimizin çıktılarının her birine olay diyoruz. Burada deneyin sadece bir tane çıktısından oluşan kümeye basit olay, birden fazla çıktı varsa da buna bileşik olay diyoruz. Mesela burada sayının 5 gelmesi basit olayken 3 ile kalansız bölünebilen bir sayı gelmesi dediği zaman bakın burada birden fazla çıktı var. Dolayısıyla bu basit değildir, bileşik olaydır. Burada arkadaşlar bir tane zarımızın açık ve kapalı hali verilmiş. İki kez havaya atılıyor ve üst yüze gelen rakamlar not ediliyor demiş. Çarpımlarının tek sayı olma olasılığı kaçtır? İkisi de aynı zar. Çarpımları tekse her biri arkadaşlar tek gelmesi gerekiyor. Bakıyoruz burada 6 tane 100 var. 4 tanesi tek. Olasılığımız 4 bölü 6. Kapalı hali verildiğinde fark etmeyecek. Yani ikinci zar yine aynı zardır. Olasılıklar değişmeyecek. Dolayısıyla olasılıklarımız her ikisinde de 2 bölü 3'tür. Çarparsak da 4 bölü 9 gelir. Burada arkadaşlar öğrencilerin 4 TL, öğrencilerin 2 TL, tamın 4 TL ve yaşlarında ücretsiz olduğu bir otobüs var. Burada 4 kişiyiz ve toplamda 8 lira ödeme olasılığımız kaçtır? Şimdi toplamda 8 TL ödüyorsak 2 tane tam vardır. Sonrasında 4 kişi olmamız için 2 tane de yaşlı var. Yaşlılar para vermiyor. Burada 8 ve 0'ın toplamından 8 TL ödeniyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir tam 4 TL ödedi. Geriye ne kaldı? 4 TL ödememiz gerekiyor. 2 tane öğrenci. 2 tane öğrenci de buradan 4 TL ödedi. Toplamda 8 TL ödendi. Toplam 4 kişi olacağımız için bir tane de bu grupta yaşlı var. Başka bir olasılık da yok. Şimdi burada kombinasyon bilmemiz gerekiyor. Mesela 2 tane tamı 3 tane tam arasından seçiyoruz. 3'ün ikili kombinasyonu diyoruz. Sonra 2 tane yaşlıdan da 2 tanesini seçiyoruz. 3 çarpı 1'den birincisinde 3 durum. İkincisinde arkadaşlar 3 tamdan birini seçiyoruz. 2 tane öğrenciyi de 3 öğrenci arasından seçiyoruz. Bir tane yaşlıyı da yine 2 tane yaşlı arasından seçiyoruz. 3 çarpı 3 çarpı 2'den 18 durum.
İstenilen durumlar yani nedir? 3 artı 18'den 21 durum. Şimdi toplamda tüm durumları da bilmemiz gerekiyor. Bakın burada 8 kişiyiz ve biz 8 kişiden 4 kişiyi seçmeye çalışıyoruz. 8'in 4'ü kombinasyonu. Bu da arkadaşlar 70'tir. Paydamız dolayısıyla 70 olur. 7 ile de sadeleştirirseniz buradan cevabımız Bursa. İsterseniz kombinasyonu hatırlatalım. N'in R'li kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Tabii ki bunlar da bizim eski konularımız olduğu için bilmek durumundayız. 4 tane öğretmen ve 5 tane öğrenci arasından 5 kişilik bir takım oluşturuyoruz. En az 4 tane öğrenci var. En az 4 öğrenci demek 4 tane öğrenci var. Toplam 5 kişi olduğumuz için bir tanesi öğretmen diyebiliriz. Ya da en az 4 dediği için buradaki öğrencilerin 5 tane 0 tane de öğretmen olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki en az en çok olayı budur. Şimdi öğrenciler 5 taneydi. Bunlardan 4'ünü seçtik. 5'in 4'lü kombinasyonu. 4 öğretmenden de bir tanesini seçtik. Bu da 5 kere 4'ten 20 durum. Burada ikinci durumda 5 öğrenciden 5'ini seçtik. 4 öğretmenden hiçbirini seçmedik. 1 çarpı 1'den 1 durum. Yani toplam istenilen durum sayısı 21. İşte burada tüm durumların sayısını da bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Örnek uzayın eleman sayısı. Toplam 4 artı 5'ten 9 kişiyiz. Buradan 5 kişiyi seçiyoruz. Bir voleybol takımı oluşturuyoruz. Buradan da 126 gelecek. Dolayısıyla sadeleşirse cevabımız E şıkkı. A kümesinde 1'den 4'e kadar rakamlar var. Rakamları farklı tüm pozitif tam sayıları ayrı ayrı kağıtlara yazıyoruz. Seçilen bir kağıtta iki basamaklı bir sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bir basamaklı olan arkadaşlar 1, 2, 3, 4 gibi 4 durum. İki basamaklıysa şu şekilde birbirinden farklı dediği için 4 kere 3'ten 12 sayı. 3 basamaklı derse 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 sayı. Son olarak basamak sayısı en çok 4'e kadar çıkabilir. Buradan da 4, 3, 2, 1 dersek 24 durum. Yani toplamda burada 64 tane sayı var. Bizim örnek uzayımız kaç elemanlı? Burada arkadaşlar toplam sayıların adeti kaçtır? 64'tür. Bizim aradığımız durum sayısı da iki basamaklı olmasıydı. Bu da 12 idi. 12 bölü 64'ten sadeleşirse 3 bölü 16.
Burada arkadaşlar tahtamızda ard arda iki tane ok atılmış. Oklardan her ikisinin de isabet kaydeden bir kişinin elde ettiği puanların toplamının 14 olma olasılığı kaçtır? Şimdi toplamları 14 ise ikisi de 7'ye 7 olabilir. Ya da bir tanesi 2, biri 12 olabilir. Ya da bunlar yer değiştirebilir. 12'ye 2 olabilir. 7 de yer değiştirirse de fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar iki tane 7'miz var. 2 bölü 8. Buradaki dairelerin diliminin sayısı değişmeyeceğine göre burası yine 2 bölü 8. Buradan 4 bölü 64. Bir tanesi 2, diğeri 12 gelsin. 2 tane 2'miz var. 2 gelme olasılığı 2 bölü 8. Bir tane 12'miz var. Bu da 1 bölü 8. 2 bölü 64 gelir. Burada son durumda yerleri değiştiğinde yine 2 bölü 64. Dolayısıyla bunların hepsini toplarız. Bunların toplamı da 8 bölü 64 gelir. Sadeleşirse olasılığımız 1 bölü 8'dir. 3 farklı kutumuz var. Bunlar ABC kutuları. İçlerinde farklı sayılarda toplarımız var. Renkleri de birbirinden farklı. Alınan topun renginin kırmızı olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi hangi kutudan aldığımızı bilmiyoruz. Diyelim ki A kutusunu seçtik. A'yı seçme olasılığımız öncelikle 1 bölü 3. Kırmızı arkadaşlar bakın burada 2 tane var. Toplam 3 top var. Dolayısıyla ikisini çarptığımızda 2 bölü 9. Benzer şekilde B'den çekelim. B'yi seçme olasılığımız 1 bölü 3. 2 tane kırmızımız var. Toplam buradaki top sayısı 5. 2 bölü 15. Son olarak burada C'yi seçtik. 1 bölü 3. Bir tane kırmızımız var. Olasılığımız 1 bölü 3'tür. Bu da 1 bölü 9. Şimdi bunların hepsini alt alta ya da yan yana toplayalım. 2 bölü 9 artı 2 bölü 15 artı 1 bölü 9 diyoruz. 45'te payda eşitlerseniz bu şekilde arkadaşlar sadeleştiğinde 7 bölü 15 gibi bir değer gelir. Bu da E şıkkı. Bilgisayar oyununda arkadaşlar A noktasından başlıyoruz. Kırmızıyı tercih etme olasılığımız 1 bölü 2, yeşil 1 bölü 3, mavi 1 bölü 6. Burada C veya H kapılarından çıkma olasılığımız kaçtır? Şimdi önce C'yi bulalım arkadaşlar. C için öncelikle kırmızıyı tercih etmemiz gerekiyor. 1 bölü 2. Sonra buraya geldik. Orta yoldan yani yeşilden gitmemiz gerekiyor ki C'ye ulaşalım. Bu da 1 bölü 3. Buradan 1 bölü 6 gelir. Sonra H kapısına gidelim. H kapısı için aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Burası nedir? Mavidir. Mavinin olasılığı 1 bölü 6.
Buraya geldik. Burada H'ye gideceğiz. H'ye giderken kırmızıyı tercih ediyoruz. Bu da 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla çarparsanız 1 bölü 12. Yani her ikisinin toplamı da 1 bölü 6 artı 1 bölü 12'den 3 bölü 12. Bunu da sadeleştirirsem Bursa. Yine benzer bir soru arkadaşlar. Burada daireden başlıyoruz. En sağdaki karelerde oyunumuz, işimiz bitiyor. Her bir hamlede kırmızı okun seçilme olasılığı siyah okun 2 katı. Kırmızı ve siyah diyelim. Buna A derseniz kırmızı 2A, toplam 3A'dır. 3A'mız da 1. A'mız 1 bölü 3. Yani siyah 1 bölü 3, kırmızı da 2 bölü 3. Şimdi ikinci hamle sonucunda yeşil kareye ulaşma olasılığımız. Önce isterseniz kırmızıyı tercih edelim. Yukarıdan gidelim. 2 bölü 3. Sonra arkadaşlar yeşil kare dediğimiz burada ortadaki kare. Buraya geldik. Şurada alttaki siyahı tercih etmemiz gerekiyor. 2 bölü 3. Buradan 2 bölü 9 gelir. Alt taraftan gidelim. Önce siyahı tercih ederseniz burada siyah 1 bölü 3. Buraya geldik. Yeşile gitmek istiyoruz. Kırmızıyı tercih edeceğiz. Buradan da 2 bölü 3'tür. Yine benzer şekilde 2 bölü 9 gelir. Her iki durumda da yeşile ulaştık. 2 bölü 9, 2 bölü 9 toplarsak cevabımız C şıkkı. Burada arkadaşlar daire şeklinde bir çarkımız var. Hepsi farklı bölmeler ve farklı renklerle ayrılmış. Burası 90 derece, mavi 90, kahverengi 130, pembe de daha doğrusu kahverengi 30, 180'den çıkarırsak pembe de 150 derece. Çarkın göstergesinin her iki seferde de aynı renkli bölgede durma olasılığı kaçtır? Şimdi ikisi de sarı olsa 90 bölü 360 çarpı 90 bölü 360 gelir. Sonra mavi diyelim. İkisi de mavi ise yine benzer şekilde 90 bölü 360 çarpı 90 bölü 360. Sonra kahverengiye geçelim. Kahverengi de 30 bölü 360 çarpı 30 bölü 360. Son olarak burada ne yapıyoruz? Pembeye geçiyoruz. 150 bölü 360 çarpı 150 bölü 360. Bulduğumuz değerlerin hepsini toplayacağız arkadaşlar. Burada düzenlerseniz 11 bölü 36 gelir. Tabii ki buradaki 4 işlem kısmını uzun uzun açmayacağım. Burası artık sizde.
Şimdi O merkezli iç içe dairelerimiz var. Bunlar halka şeklinde görünmüş. En içteki kısım arkadaşlar burası sarı. Sonra ortadaki turuncu, en dıştaki de gördüğümüz gibi kırmızı renk. Turuncu sarıdan, kırmızı da hem turuncudan hem de sarıdan daha koyu bir renktir. Şimdi yarıçapları bakın birbirine eşit. Yarıçapları birbirine eşitse dairelerin alanları nasıl bulunur? Sarı olan pi r kare, sonra turuncu olan pi çarpı 2r'nin karesi yani 4 pi r kare. Sonra arkadaşlar bu turuncuyu da yazdık. Kırmızıya bahsedelim. Kırmızıda da yarıçapımız 3R olur. Pi çarpı 3R'nin karesi. Yani 9 pi r kare. 1 pi r kare, 4 pi r kare, 9 pi r kare. Ve buraya arkadaşlar 1 pi r kareye a derseniz turuncunun 4a'lık bir alanı var. O zaman burası 3a. Tamamı buradan bakın 9a olacak. Dolayısıyla buraya 9a'dan a ve 3a'yı çıkarırsanız 5a kalır. Şimdi bu tahtaya ard arda isabetli iki tane atış yapıyoruz. Başarılı olabilmesi için ikinci atışta vurduğu bölgenin renginin ilk atışta vurduğu bölgenin renginden koyu olmasını istiyoruz. Yani nasıl olacak? Birincisi sarı, ikincisi turuncu, sarı, kırmızı ya da turuncu, kırmızı gibi 3 durum var. Şimdi sarı olma olasılığı arkadaşlar 1A bölü 9A, turuncu olma olasılığı 3A bölü 9A. Buradan sadeleştirirseniz 3 bölü 81 gelir. Sarı kırmızı yapalım. A bölü 9A, 5A bölü 9A diyoruz. 5 bölü 81. Benzer şekilde turuncu kırmızıyla bitirelim. Turuncumuz burada nedir? 3A'dır. Tamamı 9A. Kırmızılar da 5A. 5A bölü 9A. Buradan da 15 bölü 81 gelir. Toplarsanız olasılığımız 23 bölü 81. Toplam burada 6 tane kartımız var. 4 tanesini seçtik. Geriye 2 tane kaldı. Bu iki tanesinin yeşil ve mavi olma olasılığı x'miş. Şimdi arkadaşlar buradaki 4 tanesini seçmek yerine direkt ikisine odaklanırsak 6 tanesinden ikisini seçiyoruz. 6'nın ikili kombinasyonu 15. Aradığımız durumda yeşil ve mavi. Bu da bir durumdur. Olasılığımız 15'te 1. Diğer durumda arkadaşlar birinin yeşil, diğerinin de kırmızı olma olasılığını arıyoruz. Şimdi burada bir tanesi yeşil olacak. Yani 4 tanesini seçtik. Geriye 2 tane kaldı. Bunların biri yeşil, biri kırmızı olacaksa demek ki diğer 4 tanesinde 2 tane yeşil, bir tane kırmızı, bir tane de mavi seçmişler.
Yani yeşili 3 tane yeşil içerisinden seçtik. Kırmızıyı bir tane kırmızıyı 2 tane kırmızıdan seçtik. Mavi de zaten 1'in birlisi diyorum. 3 çarpı 2 çarpı 1'den burada 6'dır. Yine burada 4 tanesini seçtiğimize göre 6'nın 4'lü kombinasyonu 15'tir. Dolayısıyla y olasılığımız 6 bölü 15. Dolayısıyla 1 bölü 15 artı 6 bölü 15'ten cevabımız C şıkkı. Yeni başlığımızda arkadaşlar deneysel olasılık ve teorik olasılık nedir? Aradaki fark nedir? Bundan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir örnek üzerinden değerlendirelim. Bir tane bozuk parayı attık. 100 kez attık arkadaşlar. Sonrasında 53 kez yazı, 47 kez tura geldi. Burada yazı gelme olasılığı %53 olarak bulunmuştur. Buna biz deneysel olasılık deriz. Ancak teorik olasılık olsaydı yazı gelme olasılığı veya tura gelme olasılığı 1 bölü 2 idi. İkisi birbirinden farklıdır. Burada ayrıca önemli bir ifade var. Deney sayısı arttıkça deneysel olasılığımızın sonucu teorik olasılığa oldukça yaklaşır, bazen de aynı olur diyebiliriz. Mesela burada bakın 40 tane penaltı atışından 16 tanesini yakalamış. Demek ki 24 tanesi kaleye isabet etmiş. Remzi'nin kaleye isabet eden bir sonraki penaltı atışında topu yakalama olasılığımız kaçtır? Yani gol olmama olasılığı kaçtır? Toplamdaki daha önceki 40 atıştan 16'sında topumuz kaleyi görmedi. Dolayısıyla 40'ta 16, o da 2 bölü 5'tir. Şekil 1 ve şekil 2'yi incelersek arkadaşlar sınıfta 40 tane öğrenci var. Şekil 1'deki T harfinden başlayıp bir birim sağ veya aşağı giderek E harfine ulaşmaya çalışıyorlar. Bir kısmı tersane, bir kısmı da terkane kelimelerini yazmıştır. Bakın toplamda 40 kişiyiz. 28 tanesi tersane yazdı, 12 tanesi terkane yazdı. Dolayısıyla 41. öğrencinin teorik olarak ve deneysel olarak bu olasılığı tersane yazmasının olasılığını bulun, birbirinden çıkarın demiş. Şu an daha önceki deneylere bakarsanız 28 kişi tersane. Dolayısıyla deneysel olasılığı bulduk. Şimdi teorik olarak bu olasılığın kaç olduğunu bulmamız gerekir. Şimdi bakın burada T'den sağa 1, 2, 3 birim. Aşağı doğru T'den aşağı 1, 2, 3 birim gidiyoruz. Toplam 6. Burada tekrarlı permütasyondan 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel, yani 20 farklı kelime yazabiliyoruz. Bizim burada tersane yazma ihtimalini teorik olarak bu şekle göre bulmamız gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar ister tershaneyi ister terkhaneyi elde edelim, sonuca ulaşacağız. Şimdi terkhaneyi elde etmek istiyorum. O daha az olduğu için ondan başlayacağım. Öncelikle T'den aşağı doğru şu şekilde geldiğimizde S'ye gelirsek tersane olur. Dolayısıyla T'den başlıyoruz. 1, sonrasında sayıyorum. 2, 3 diyorum. Sonra sağa doğru gidersem R'den şöyle 4, 5, 6 olacak. Sonrasında 7 dedik. Sonra 8 ve bu şekilde ilerlediğimizde 9 tane terkane yazdığımızı göreceğiz. 20'den 9 çıkarırsak da 11 tane tersane yazacağız. Yani buradaki tersanenin teorik olasılığı 20'de 11'dir. Şimdi bunları birbirinden çıkaracağız. Sadeleştirirseniz 14 bölü 20 eksi 11 bölü 20. Buradan da 3 bölü 20 gelir. Yani cevabımız Bursa. Sınıfımızda 21 kişi var. Buse'yi saymazsak arkadaşlar 20 tane öğrenci var. Öğretmen bunların her birine 10'ar santimetre uzunluğunda ipleri veriyor. Bunları iki parçaya ayırın diyor ve parçalar birer tam sayı olsun. Yani 1, 9, 2, 8, 3, 7, 4, 6, 5, 5 ya da bunların tam tersi. Şimdi arkadaşlar burada bakın öğrencilerin her biri kendilerine verilen ipi istenildiği biçimde kesmişler. 17 öğrencinin elde ettiği parçaların uzunlukları birbirinden farklı. 20'den 17'yi çıkarırsanız 3 tanesinin de aynı, yani 5 santime 5 santim gibi eşit parçalara ayırdığı söylenebilir. Buse aynı kesme işlemini yaparsa elde ettiği parçaların uzunluklarının 5 5 yani eşit olmasının teorik ve deneysel olasılıklarını bulup toplayın demiş. Şimdi arkadaşlar burada toplamda 20 öğrenci vardı. Bunların 17 tanesinde farklı, 3 tanesinde aynı. Dolayısıyla deneysel olarak olasılığımız 3 bölü 20. Şimdi önemli olan teoriyi bulmak. Teoriyi de bulup toplayacağız. Burada arkadaşlar bakın kaç durum var? 9 durum var. Eşit olma olasılığı nedir? 1 bölü 9'dur. Dolayısıyla 3 bölü 20 ile 1 bölü 9'u toplarsak cevabımız 47 bölü 180'den A şıkkı gelir. Burada arkadaşlar gördüğümüz gibi 1'den 9'a kadar farklı rakamlar var. 3 basamaklı tüm sayılarla farklı farklı şifreler oluşturuyoruz. Bu kağıtlar arasından rastgele seçilen bir şifrenin rakamlardan her birinin farklı sütunlardan seçilmiş olma olasılığı nedir? Şimdi burada A sütunu, B sütunu ve C sütunu diyelim.
Burada arkadaşlar her bir sütundan bir tane harf seçtiğimizde 3 çarpı 3 çarpı 3 toplamda 27 farklı durum var. Yani burada aslında her birinden 3 tane değil de yani A'dan 3 tanesinden birini seçebilirim. 3 durum. B'den bir tane seçiyorum. 3, C'den 3. 27 farklı şekilde burada her bir sütundan elemanlar seçip şifreler elde edebiliriz. Bunların şimdi hepsinin farklı birer sütundan elde edilmiş olmasını arıyoruz. Mesela A'dan 1'i seçtim, B'den 5'i, C'den 9'u gibi düşünüyoruz. Bir tanesinden 3 farklı rakam seçebiliyorum. Farklı sütunlar dediği için diğerinden 2, sonrasında bir tanesini seçtiğimizde bakın toplam ne olacak? 6 durum. Dolayısıyla bizim olasılığımız 6 bölü 27'dir. Sadeleşirse de 2 bölü 9. Arkadaşlar burada şekil 1'de 5 tane karemiz var. Kareden 2 tanesini seçiyoruz ve seçilen karelerin içini yeşil, kırmızı veya mavi renklerden birisi ile rastgele boyuyoruz. Şekil 2'de uygun boyama desenlerinden bir tanesi verilmiş. Mesela burada kırmızı ve maviyi tercih etmiş. Aynı satırda ne olmuş? Farklı kareleri boyamış. Bu desenlerden rastgele bir tanesini seçtiğinde boyanan karelerin farklı satırlarda ve birbiri ile aynı renkte boyanmış olma olasılığı kaçtır? Yani şekil 3'teki gibi bakın ikisinin de yeşil yeşil ve farklı satırlarda olma ihtimali soruluyor. Şimdi önce şekil 2'ye gelelim. Burada arkadaşlar 5 tane kareden 2 tane kareyi seçiyoruz. 5'in ikili kombinasyonundan 10 durum. Sonra bunların rengine gelelim. Bunlar arkadaşlar ikisi de mavi mavi, mavi kırmızı, mavi yeşil olabilir. Ya da kırmızı kırmızı, kırmızı mavi, kırmızı yeşil ya da benzer şekilde YM, YK, YY. Buradan 9 farklı şekilde bu renkleri de seçeriz. Toplam 90 durum. Yani örnek uzayımız tüm durumlar 90 elemanlı. Peki istenilen durum nedir? Şekil 3. Şekil 3'te bakın. Öncelikle rengi seçmekten ziyade bunların konumlarını belirleyelim. Birinci görüntü arkadaşlar. Y'ler burada, birisi başta biri sonda. Sonra ikincisinde arkadaşlar Y bir yana kayar. Sonrasında şöyle gelir. Y burada olur. Burası yine sonda kalır. Benzer şekilde altta bunu 3 farklı yerde oynatabiliriz. Buradan 2 durum seçtim. Sonrasında arkadaşlar bu Y'nin de yerini başa ve sona getirirsek 3 farklı pozisyon olacaktır. 3 kere 2'den 6 farklı görüntü elde edeceğiz.
Sonrasında yeşil dedik ama yeşil yerine kırmızı ve maviyi de tercih edebiliriz. 3 farklı renk seçeneğimiz de var. Burada dolayısıyla 18 farklı görüntü şekil 3'te elde edilebilir. Buradaki örnek uzayımız da 90 elemanlıydı. Dolayısıyla sadeleşirse olasılığımız Bursa. Şimdi burada arkadaşlar soruyu çözebilmemiz için binom açılımını, Pascal üçgenini biraz bilmemiz gerekiyor. Mesela şöyle bir hatırlatma yapalım. X artı y üzeri n açılımında baştan r artı birinci terim neydi? N'in r'lisi x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Bu bizim için önemli. Burada arkadaşlar açılımdaki her bir terimleri kağıda yazıp bir torbaya atıyoruz. Sonrasında terimlere baktığımızda A'nın kuvvetinin C'nin kuvvetinden büyük olma olasılığı kaçtır demiş. N yerine 15 yazıyorum. Tabii ki R'yi bilmiyoruz. X gördüğüm yere 2A üzeri 4, R'yi bilmiyorum. Y yerine de C üzeri 7 yazıyoruz. Sonra üstlere gelelim. Buradaki kuvvetleri, katsayılara bakmıyorum. A'nın kuvveti 4 çarpı 15 eksi R'den budur. C'nin kuvveti de 7R. A'nın kuvveti 60 eksi 4R büyüktür. C'nin kuvveti yani 7R diyoruz. 60 büyüktür 11R. R küçük 60 bölü 11. Bu da 5 ile 6 arasında bir sayı olduğu için R değerimiz 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 değerlerini alabilir. Burada toplamda 6 durum var. Peki tüm durumların sayısı nedir arkadaşlar? Kuvvetimiz yani N 15 olduğu için 15 artı 1'den burada 16 tane, bu açılımda 16 tane terim vardır. Dolayısıyla paydamız 16, olasılığımız da sadeleşirse 3 bölü 8. Elimizde 6 tane küp var arkadaşlar. Bu küpleri en altta 3 tane, sonra 2, en üstte de 1 tane olacak şekilde ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Burada 1 ve 2 numaralı küpün her zaman için yan yana olmasına dikkat ediyoruz. Ayrıca 6 numaralı küpümüz en alt sırada olmak zorunda. 2 tane özel şartımız var. Buna göre istenilen şartlara uygun görüntü elde edilebilme olasılığı kaçtır? Özel bir şart olmasaydı 6 tane küp olduğu için 6 faktöriyelden 720 farklı durum elde edilebilirdi. Şimdi burada iki farklı görüntü var arkadaşlar. Bakın 1 ve 2 ya en altta ya da ortada. Şimdi 1 numaralı görüntüyle başlayalım. Şimdi 1 numaralı görüntüde en altta bakın 1 ve 2 yan yana olacak şekilde 6 en sonda olabilir veya 6 başta, 1 ile 2 de bu şekilde yan yana olabilir. Ne oldu? Burada 2 durum. 2 durum, 1 ve 2 de kendi arasında yer değiştirirse burada da 2 faktöriyelden yine 2 durum, 2 kere 2 4 oldu.
Şimdi geriye kalan 3, 4 ve 5 ne olacak arkadaşlar? Bunlar da kendi arasında yer değiştirebilir. 4 kere 6'dan 24 farklı görüntü birinci durumda elde edebiliriz. Şimdi gelelim ikinci görüntüye. Burada 2 ile 1 kesinlikle ortada. Kendi aralarında yer değiştirebilir. 2 faktöriyel. Burayı kapattık. Şimdi 6 en altta olacak dedik. 6 diyelim ki en altta oldu. En alt satırda. Buraya 2 tane sayı yerleştirdik. Ortayı kapattık. Bir tane de en üstte sayı yerleştiriyoruz. Burada 3 farklı sayı var. 3 faktöriyel diyoruz. 6'yı en altta bakın başa aldım. Ortaya ve sona da alabilirdim. Buradan da ne oldu arkadaşlar? 3 farklı görüntü. 2 ile 1 kendi arasında 2 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirebilir dersek buradan 6 kere 6'dan 36 durum. Şimdi burada 24 artı 36'dan toplamda 60 durum vardı. İstenilen durum 60. Örnek uzayımızda 720 dedik. Sadeleştirirsek olasılığımız 1 bölü 12. Arkadaşlar bu şekilde 10. föyümüzün konu anlatım kısmı bitti. Test kısmında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.